Selam YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün sizinle birlikte en son çığlık atan kazanır oynayacağız. Yanımda Ahmet Can Dündar ve Sıla Dündar var. Onlarla çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Zaten hep korku videoları çekiyorlardı. Ben de çok beğeniyordum. Hep birlikte içeri gireceğiz şimdi.
Benim korku evim var bu arada. Vardı. Hatta Sıla'yı orada oyun oynatmışlığım var.
Ciddi misin?
Yani o yüzden ben çok korkacağımı düşünmüyorum.
Ve ayağımdan çekip sırtımı tahtaya vurmuşluğu da var.
En az çığlığı ben atıp ben kazanacağımı düşünüyorum ben.
Ay biz en fazla... Ay. <laughs>
En az, en az biz atacağız.
En az biz atacağız ve sen kaybedeceksin.
Siz niye böyle takımlaştınız beni düşünüyorsunuz?
Sen bulgurlasın evet.
Zaten de Google'la tek başıma oynayacağım.
Oyunun orta kısmında bir yerde ikiye ayrılma olacak. İkiye ayrılan kısımda bir kişi, en az çığlık atan kişi tek başına devam edecek. Diğeri ikili olarak devam edecek. Hadi başlayalım, ışıklar yanıp söndü.
Ben bir gerildim ha.
Ben de.
Video boyunca önden beni yollayamazsınız. Bunda bir anlaşalım.
Tamam, ilk sen, tamam hadi.
Bir cesaret ilk sensin, o yüzden sen.
İki kız olmanız bir şey değiştirmiyor kardeşim. Kadın erkek eşitlemeyi biliyorsunuz. Yürüyün.
Eşit.
Oha!
Winx dansı yapıyor.
Ahmet.
Oha, adımı nereden biliyor kız?
Ayrıl bir köşeye.
O hemen mi? Ayrıl bir köşe diyor.
Ahmet.
Efendim?
Sen bu dakikadan itibaren mavi takımsın.
Mavi.
Mavi takım.
Kızlar, siz de kırmızı takım.
Biz. Kırmızı.
Üzerinde ölüm tehlikesi yazan kapılardan uzak dur. Cesetlerime ve askerlerime kesinlikle dokunma. Onları kızdırmak istemezsin. Ve son olarak sakın unutma. Buradan sadece bir takım kurtulacak.
At, öyle bir şey yok. Çıkalım. Vallahi öyle bir şey yok.
Oyun başladı.
Bu Oğuzhan ha.
Senin için bıraktığım ipuçlarını takip et. Şifrelerini çöz. Kapılarını açmaya başla.
Ortaya, hepsini ortaya getireceğiz değil mi?
Hepsi ortaya gelecek galiba.
Bak biri çıkacak ha.
E bu gelmiyor. Hemen olmaz ama.
Çığlık atmadım.
Aa!
Hayır. Hayır, hayır.
Aa! E biz birer puan kaybettik.
Eylem, eylem.
Sen de mi?
Ben de götümü yırttım.
Sen?
Tamam tamam, bunu saymıyoruz o zaman.
Evet, saymayayım burası daha ilk defa.
Tamam daha başlayınca. Bir dakika durur musun acaba? 5 yanıyor sönüyor. Yok 9.
Ha, ben yakıyorum.
Nasıl yapıyorsun oğlum sen?
Bak tamam yanıyor bak. Bunlar hep yanıyor bak. 5, 9, 4, son iki rakam 9, 4 tamam mı?
He.
4.
294 müydü? Ha.
3 2 3 2.
3, 2, 9, 4. 3, 2, 9, 4.
Gel oğlum 4. Bak. Bakın arkadaşlar çığlık atmak yasak, bunu unutmayalım.
Daha çok ses yap, daha çok ses yap.
Tamam aynen.
Evet, unutma sakın.
Zaten hiç atmadık.
Ben önden mi gideceğim?
Önce kameraman.
Arkada kalan çürük elma.
Kendine dikkat et kameraman.
Arkada kalan aptaldır. <laughs>
Arkada kalan Winx. Na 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 na. Lan burası bayağı iyi.
Aa, toplar var.
Burada biri var, burada biri var lan.
Ceset, ceset o, ceset o, ceset o.
Ha tamam mankenmiş.
Ceset o mu?
Bak bak ceset.
Aa, atayım mı ona?
Atma sakın. Kızdırırsın bir de falan. Canlanırsa görürsün bak.
Bak buralara bir şey atacağız ha.
Cim Bey.
Takımlar rengine göre ikiye ayrıl.
Kadınlar.
Bay bay.
Ya niye hemen gidiyorsunuz, beni yalnız bırakıyorsunuz siz? Niye hemen gidiyorsunuz, yalnız bırakıyorsunuz beni?
Çünkü biz bir takımız.
Salaklar kendinizi kilitlediniz. <laughs> Winx na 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 na.
Abime bir şey olacak.
Eline birer top al.
Ben de mi? Aşko.
Kırmızı. Çok zor ama bu.
Hiç atamıyorum ki.
Arkadaşlar bok yedik, sabaha kadar açacağız.
<laughs> Aa, devrilmiyorlar ki.
Ben vuramıyorum, enayiyim galiba.
Vuruyorum ama devrilmiyor. Aa devirdim.
Bayağı zor devriliyor ya. Ya Bulgur yardım etsene be Bulgur. Ben yoruldum arkadaşlar, bırakıyorum bu videoyu, gideceğim galiba.
Onun tarafına atma.
Makarna, ben senin düşmanın değilim bak.
Yusuf!
Kanka arkadaşız biz, arkadaş.
Ahmet'in toplarını çaldı.
Aç.
Cim Bey karşıya geçip yapabiliyor muyuz?
Daha devirdik evet. Hadi devir. Devirsene. Nasıl vuruyorum ama?
Benim omuzum çıktı galiba.
Ahmet'im çok az kaldı.
Hadi kazanmamız lazım hadi. Evet. <laughs> Hadi.
Takımlar biraz beceriksiz çete.
Ha, devrilmiyor bunlar.
Kapını aç ve ilerle.
Bunu mu? Bunu mu? Açıldı benim kapım.
Ben ne yapacağım?
İçeri gir, geçtiğin kapıyı kapat.
Merhabalar.
Lan ben yalnız kaldım.
Abi.
Efendim.
Duyuyor musun?
Morse alfabesi.
Odanda raftaki gibi 4 adet harf bulacaksın. Raftaki gibi 4 adet harf.
Burada.
Harflerini bul, doğru şekilde sırala, şifreni gir ve kareye bas.
Diğeri nerede? Şurada.
Neye göre sıralayacağız?
Fert mi? Fert.
Ha şu.
Şurada.
I mı?
Şimdi F neye denk geliyor?
Ne bu? Beynim çalışmıyor.
F bu oluyor. E bu oluyor.
Abi yapamadık biz.
Yay. R.
Yapamadık.
T. Deneyelim. Dene. 75 21. Dene bakalım.
Olmadı.
Neden olmadı?
Kırmızı takım, sen harflerini alfabetik olarak sıralayacaksın. Şifreni gir, kareye bas, kapını çek ve aç.
Kare.
Bana bir ipucu lazım.
Kafanı çek ve aç dedi. <laughs> Yapma böyle.
Harflerini yanına al ve ilerle.
Bak buralara tekme mekme atmışlar.
Aa abim orada.
Labirente gir, labirentin sonunu bul.
Sonunu bulalım. Tamam.
Harf buldum.
Gel.
Sıfır buldum bir tane.
Ya bağırdı.
Makarna bir tane çığlık atmış bulunmakta.
Ya abi hayır ya, yeter ya.
Bir puan kaybettim.
Sen de bağırmışsın.
Hayır, benimkisi korku çığlığıydı.
Sen niye bağırtıyorsun şu an?
Aşkı senin harflerini. Bence iyi korkuttum ama kanka.
Bak buradan biri çıkacak.
İyi yapmış mıyım? Sizi...
Bak buradan biri gelecek.
<laughs>
Oradan da var.
Bir tane daha buldum. Harfi alıyorum.
Harf alayım. Biz harf mi topluyoruz? Bizim amacımız bu mu şu an?
Evet, labirentin sonunu bulacağız.
Labirentin sonunu.
Aa burasıya geldik. 0 1.
1
Bende sadece harf var.
0 1. Arkasında numara var. 2.
Ben
Harflerini orada toplayacaksın. Toplam 12 adet harfe ihtiyacın var.
birazcık enayiyim galiba ya.
Eksik harfin varsa hep
Ya.
Bir tane.
birlikte labirente geri dön.
Bir tane eksik niye almadım?
Senin kesin senin.
Ve harflerini bul.
Ben getirdim, 4 tane getirdim ben. Var.
Evet, tamam buldum. Tamam.
Heh, hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Uf Ahmet ya, senin yüzünden.
Artı ve eksi. Bağırtacaksın sen bak.
Ya bak sakın.
F.
Adımı yazacaksın.
Ne diyor?
Adını, Frankenstein yazacağız. Frankenstein yazacağız.
Harflerle adımı yazacaksın.
Ha, Frank. R.
Tamam bağırma be. Hayır doğru.
E, F.
K, Einstein. En sonda.
Ha.
Adımı düzgün
K.
K.
yaz.
Şimdi E, I, I.
E, in. Ama bağırma, bağırma.
Arkadaşlar makarna bir çığlık hakkın kaldı.
Bağırmadım, bağırmadım.
Benim de bir tane gitti. Sen bağırdın mı?
Hayır. Sen bağırdın.
Vallahi.
Ama bağırma.
Kanka senin 2 tane gitti, benim bir tane gitti.
Sus, ben yalamam.
Acele et.
E, in. T, in.
Labirent kalabalıklaşıyor.
E, in. T. Ama
Dur. E, ins, T, Frankenstein. Ne oldu?
bağırmadık. <laughs> Yazdık.
Frankenstein.
Yazdık.
Şimdi arkasındaki rakamlarla toplama çıkarma yapacağız. 9290 eksi 520.
Hadi
Tamam yazdım.
Dur.
matematiği konuşturun şimdi.
Benim hiç matematiğim yok.
6000, 6890.
Yanlış.
Ne demek yanlış?
Aşko da adınız Frank doğru.
Adımı düzgün yaz.
E ins te in yazmıyor mu orada? E ins te in.
E, in. İyi yok ama.
Nasıl gidiyor ya?
Oldu mu abi?
Kanka çok zekisin ha. Doğru.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Doğru.
O yüzden bir tane canım geri gelsin mi?
Frankenstein. Video senin, istiyorsan gelsin mi?
Yani video senin.
Şifreyi çözenler bir can kazansın mı?
Gelsin mi? Evet, ne olursun.
<laughs> Tamam. Onun bir geldi ikimiz de.
Şimdi harflerini çevir ve işlemini yap.
9240 artı
40 artı 1520.
Abi ben bunu yapamam ya.
9240 10240 10700 240 10760. He.
10.760 mı abi?
Bir de 7290.
Kareye bas ve kapıyı kilit.
7000.
Açıldı.
Her zaman ışıkları takip edeceksin.
Kapıyı kapat dedi bak, biri gelir oradan.
Kafaya dikkat mi? Abi.
Arkamdan bir şey geliyor benim.
Bağırma.
Abi biz...
Kaç kat?
Aa!
Yer altına magmaya mı iniyoruz biz ya? Arkada kalan en iyi Wings Peri'dir. Çatlat patlat sigarayı patlat paraları katlat.
Dikkat, ölüm tehlikesi diyor.
Dokunma demişti.
Dokunma, ölüm tehlikesi olan kapılara dokunmayın demiş arkadaşlar.
Buraya mı giriyoruz?
Sağdan içeri gir.
Sağ.
Sağındaki gibi neyden nereden?
Buraya.
Burada bir tane abi var ama.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Oo.
Oh shit.
Oo, organları severim.
Kapıyı kapatacak mıyız abi?
Baba öyle gelir mi ya?
Canın gitti, canın gitti.
Bağırmaman lazımdı.
İki kere çığlık attım ama çok korktum arkadaşlar, yemin ederim.
Bağırmaması lazımdı.
Boğazlarım ağrıdı.
Evet gitti ama canın gitti. Şimdi kaç canımız kaldı?
Bir şey diyeceğim.
Şimdi kapını kapat.
Kapat kapıyı.
Burada ocaklar var arkadaşlar.
Cim Bey.
Burada R var, bu sayfa 1.
Tamam.
Sayfa 2'yi bulalım.
Bu 4.
R.
R6 3 hangisi?
R6.
R6, R69, R69 P.
Bu 4. 4.
Burada şeyler de var. R69 yok.
Ay altta.
Ay ne yaptı?
Heh. 69 P miydi?
P. Hı hı.
Bir tık diye bir ses geldi ama. Ben şimdi bir can kazandım mı kanka?
Can kazandı.
İyi yapmış mıyım?
Evet. Evet sen can kazan.
1-1 miyiz şu an?
Tamam.
Sen hiç mi bağırmadın lan?
O hiç bağırmadı.
Bu ne biçim kız ya? Oo! Gostoso, gostoso. Arkadan sonra bir şeyler geliyor, beni bağırttırıyor ya.
Grip gripin.
Bunlar ne şimdi?
Kanka kapıyı kapatma. Sert de kapatma bu sefer ya.
<laughs>
Ayak var, ayak var. El var.
Bakamam.
Bakamam. Aa bir tane şekil. Bunu ne yapalım abi? Burada da var.
Bir yere gel bakayım, gel gel gel. Oraya.
Tetris mi oynayacağız?
Hayır. Doğru bir şekilde koymalıyız ki taşmasın diye. Öyle olsa.
O zaman burayı boşaltacağız bir dakika. Ha oraya giriyor mu o?
Ama
Giriyor.
Bunun başka parça da vardır belki.
olmaz, nasıl olur?
Başka da vardır ya. Bak Ahmet bilerek yapıyorsun bak.
Kanka sanatçıya saygı, müzik yapıyorum.
Bilerek yapıyorsun.
Senin 7 oktav sesin yok mu? Ben çalayım sen söyle.
Arkadaşlar.
Ay ne yaptım?
Kanka ben bunu alayım götüreyim istiyorsan ha.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ya yok parça eksik abi.
Ya yapıyorum bu işi ben. Tıkandım. Aha tamam, son parçamız bu. Nasıl yerleştim ama?
Tamam son parçamız nerede?
Oha çok iyisin.
Bu ne kardeşim? Bu hangi zamandan kalma ya?
Bak ses yükseliyor, bak ses yükseliyor.
Beyin kaynatma makinesi. Bak.
Bu varili çekelim.
Çek.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Kanka altında bir şey var mı bak?
<laughs> Herkül müsün kardeşim, ne yapıyorsun?
Acaba burada mı?
Moderatör Aşko Bey.
Bizi unuttunuz mu zaten de?
Zaten de burada bulgurla yalnız kaldım.
Hı hı.
Hı. Zaten de Özgür'ün kanalına şu anda herkes abone oluyor.
Aa evet.
Buraya mı gideceğiz? Bir şey çıkacak sanki oradan.
Bu tahtalarla yere Frankenstein yazsam.
Ama
Kanka senin iki oldu.
Aynen.
Bak yapma, makarnalar çığlık atmaz.
geliyor.
Makarnalar olmaz.
Sen kitaplarla boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsun?
Kanka sus. Az yapabiliriz, anlamazlar.
Geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril
Süpermarket, süpermarket.
Sadece moral.
vesvesi südürin nas, minel cenneti ven nas.
Süper.
Baba bu duayı okuduktan sonra gitmen lazım. Bu normalde cinleri kovar.
Abi benim bir tane canım kaldı.
Bana öyle bakma.
Gider misin?
Aa! Lan değdi, koluma değdi. Özür dilerim, yemin ederim özür dilerim. Benim fazla sesim fazla çıkıyor sanki birazcık değil mi?
Abi benim bir tane canım kaldı. Gider misin?
O da bağırdı, sen de bağırdın. Ya siz niye sürekli bağırıyorsunuz arkadaşlar?
Makarna değil.
Yarışmıyor. Bağırma.
Niyetimiz çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil.
İşeyeceğim.
Bağırma.
Makarna sen de iki.
Yapma şöyle şeyler, yapma şöyle şeyler.
Sen dişlerini hangi şeyle fırçalıyorsun?
Gözünü kapat, gözünü kapat.
Ben sinirlendirdim, gelecek galiba bir de.
Gözünü kapatırsan korkmaz.
Koşarak gelecek şimdi, bak izle.
Konuştum sana.
Eminim bir kaza çıkacak.
Arkanda Sıla. Sıla arkanda. Bir şey yapayım.
Onları kandıracağım.
Gitti.
Gitti. <laughs> Kapatır mısın şu kapıyı?
Ben bunu çözdüm arkadaşlar.
Sence bu olmuş mu? Yerini başkasını doldurmaya çalışmışsın ama olmamış.
Son parçam orada değil.
Elini sokma dedi. Bu oda verilmez.
Nerede?
Geride!
Geride mi?
Sadece kırmızı takım ışıkları takip et. Mavi takım olduğun yerde kal.
Kalıyorum aşko.
Kırmızı takım ilerle.
Oraya, karşıya gideceğiz. İlerle. Sakın bağırma. Sakin ol, ceset. Bu burada var. Bunlar canlı çıkacak bak görürsün.
Ölüm tehlikesi.
Ya bu ne ya?
Şimdi kamera ışığını kapat.
Aha.
Boku yediniz. Boku yediniz, boku geliyorlar.
Bağırmazsın.
Geliyorlar.
Sus ya.
Onlar geliyor.
Parçanı bul. Parçan sandıkta.
Hayır, parça sandıkta diyor kanka.
Hadi sen yaparsın.
Ya bunlar şu tahtaya gelin ya.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum. <laughs> Sen neye bakıyorsun? Geliyor mu diye. Bağırma. Bağırma. Ne olur bağırma. Hadi.
Çıktı.
Abi çıktı. Git git. İlerle. Kay kay kay. Kay. Bağırma. İlerle.
Bağırmamam lazım, olur yapmam.
Konuşma sakın. Geliyor. Sakın bağırma.
Bizim oralarda çal bir şeyler bari.
Hadi yerleştir.
Kanka hadi yardım yerleştirelim artık.
Aldığın parçanla puzzle'ını tamamla.
Ortada bu olacak.
Işık yok, arkamda
Öyle yapacağız, tamam.
Kanka korkma, gel bu tarafa gel.
dursanıza biriniz.
Gel bu tarafa kanka. Merak etme, ben varken sen hiçbir şey zarar veremezsin.
Bozuk ya.
<laughs>
Durun, ben ayarlayacağım şimdi bir saniye.
Abi sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Kanka siz yokken bana burada neler yaptılar biliyor musun? 3 kişi çevremi sardılar.
Ciddi misin? Yazık.
Birisi ayağımdan tuttu, birisi kolumdan tuttu.
Bak, hayır yanlış yap.
Yalan atma.
Yalan mı?
Şurayı doldurmamız lazım.
Görürsün, izlersin YouTube'dan.
Anlaşıldı, sakin olmayacak.
Şöyle şöyle.
Parçalarını bırak, kapını çek ve aç.
Bizim enayi olduğumuza karar verdi adamlar.
Cin Bey sürekli bize acıyor. Yapamayacağımızı anlıyor.
Ben önden giderim bu sefer.
Bir de gelecek. Sakın bağırma, dur dur. Bağırma. Kaydık. <laughs> Kaydık.
Bir koku geliyor mu? <laughs> Ben galiba sıçtım la.
Geçtiğin kapıyı kapat.
Kapat. Sağlam sağlam.
Ananı ama ya, sen ne yapıyorsun be?
Bağırdı. Bağırdı, bağırdı, bağırdı.
Bağırdı.
Ne yapıyoruz?
Şimdi getirin onu bana. Boruları bulup aralarındaki bağlantıyı tamamlayacağız.
Kilidi bulacağız.
Soldan sağa kesintisiz bir hat oluşturacaksın.
Tamam.
Ama eksik boruların var. Bil bakalım bu eksik olan borular nerede?
Boruları mı?
Dolapta.
Beni dinle.
Ne dedi?
Herkes sırayla kolunu duvardaki deliğe sokacak.
Al işte sırayla kolun.
Ve eksik borusunu alacak.
Ben yaparım.
Ne yapıyorsun?
Herkes sırayla tek tek.
Cini kızdıracaksın.
Ben yaparım.
Oraya.
Özgür önce sen.
Özgür önce sen.
Kolunu deliğe tamamen sok.
Makarna açmış yine şarabını, selam beni.
Abi bir şey tutuyor mu?
Alabilirsin, alabilirsin. Al hadi.
Kanka bunu başarabilirsin, sana güveniyoruz.
Ay.
Annesi buna küçükken gösterip elletme demiş galiba.
Çek hadi. Çek oradan çek. Bağırma sakın.
Abi versene, vermiyor ki. Vermiyorsun ama ne olur verir misin? Ne olur verir misin?
Zaten de boruya ihtiyacımız var.
Ne olur verir misin? Lütfen özür dilerim. Vermiyor.
Al al uzattı. Ama sen de gösterip vermiyorsun, olmaz böyle. Ne?
Bir tane aldım.
<laughs> Ne oluyor sıra bende, ne istiyorum şunu ben Cim Bey?
Tatlı dil yılanı. Bak bir deliğin başındayız. Tatlı dil ne yapar? Yılanı deliğinden çıkarır. Tatlı dilli iste.
Alabilir miyim? Cim Bey.
Sevgili beyefendi.
Elini sokmadan vermiyor kanka.
Ver.
Sok elini. Sonuna kadar sokmazsan.
Benimle oyun oynama. Alırım öyle.
Ama şimdi o alırım öyle dedi ama yani ben kötü bir şey yapmayacağım. Şimdi müsaade varsa ben bir boru alacaktım ama. Allah rızası için be. Yetimin hakkına. Ama çarpar o, çarpar bak. Aa! Ama bak tuttum vermedi, gördünüz mü?
Tut çek çok hızlı.
Allah razı olsun ya. Bu kadar uğraştırdıktan sonra verdin.
Gel.
Bir tane borun bende kalmış.
Ay hayır. Gidip alsana.
Ama bu boru artık delikte değil. Geride.
Ve mavi takım gider.
Harika.
Mavi takım senin sıran.
<laughs>
Geri dönme sırası sende mavi takım.
Bulgurla iyi gitmeler.
Işıkları takip et ve 3 anda geri dön.
Hayır, hayır, hayır.
Zaten de yalnız değil.
Kırmızı takım olduğun yerde kal.
Bu piç canlı mı? Burada bir tane boru mu varmış şimdi?
Aradığın parça sandıkta.
Esselam. Müsaade varsa alıyorum. Gidelim, gidelim. Gidebilir miyim? Saygılar. Vallahi özür dilerim.
Sandıkta hareket etme.
Tek niyetim gitmek. Tek niyetim gitmek. Müsaade var mı? Teşekkür ederim. Allah razı olsun, teşekkürler.
Arkadaş Ramazan davulcusu galiba.
Nerede kaldın ya?
Cim Bey'le ufak bir münakaşamız oldu da. Bulgur artık arkamı kollayabilir. Çünkü artık yalnız değilim.
Sağdan sola dedi, kesintisiz olması lazım dedi.
Bunun buraya olacağına emin misiniz siz? Getir getir yapayım.
Şuraya olmuyor kanka.
Lan benim babam tesisatçı, ver.
Buraya bir tane lazım bak. Böyle böyle böyle.
Bu buraya tam gelmiyor, olmaz.
Burayı. Şimdi yamuk var mı? L borumuz var mı?
Yok
L.
Yok.
işte.
Hepsi düz mü?
Abi sen hep bize yanlış veriyorsun bak abi.
Kanka direkt bunu suya atalım karşıya.
Şöyle yapsana kanka.
He, kurduk biz Cim Bey.
<laughs> Bir yer tamamlanacak.
Kapını çek ve it.
Oo.
Yemin ederim salak muamelesi yapıyorlar bize. Bakın arkadaşlar artık bir tane şifre çözmemiz lazım.
İlerle.
Önünde son bir yol kaldı.
Arkadaşlar arkanızda ben varım. Hiç korkmadan yürüyebilirsiniz.
Ve
Buraya.
Asıl senden korkuyoruz.
sana son tavsiyem.
Arkadan bir şey geliyor.
Işıkları takip et.
Işıklara, ışıklara.
Ve sakın arkanda kalma.
Koşun koşun. Siz ikiniz var ya bak, size var ya güvenilip yola çıkılmaz ha.
Tabii.
İçeri gir.
Bitti mi? Start new game.
Şimdi
Takımlar rengine göre ikiye ayrıl. Bir şeye dokunma.
Okunma diyor.
Ben bunu biliyorum.
Bir takım ışık yanan tarafa geç.
Sen.
arandaki kapıyı kapat.
Siz beni arkada bıraktınız, bu sefer ben gitmem.
Biz mi?
Gidin.
Bir takım diğer tarafa geç, kapıyı kapat.
Ha, karşılıklı oynayacağız.
Ben bu oyunu biliyorum. Küçükken çok oynadım. İzin versin çözeceğim hemen.
Şimdi
Sana en başında söyledim. Buradan sadece bir takım kurtulacak.
İlk çözen.
ekrandaki bulmacayı ilk çözen kurtulur. Sona kalan sonsuza kadar benimle. Bol şans.
Onlar iki kişi ama onların beyinleri daha çok çalışacak. Kafam çok karıştı ya. Ben yaptım. Ben yaptım. Yapmıştım. Gördün değil mi? Ben çözdüm. Hey!
Mavi takım.
Efendim?
Hala kazandığını mı düşünüyorsun? Sen çoktan kaybettin.
Çünkü iki beyine karşı tek beyni savaştırdım. Normal. Ben tek kişilik aklımda tuttum. Onlar dört tane akılda tutabiliyor. Sağdan oynamıştır, soldan o. Bir winx dansı yapsam çıkabilir miyim?
Altında ışık yanıp sönen kapıya yaklaş. Kapıya sırtını yasla.
Hitame. Kapıya sırtımı yaslayayım. Oldu olacak bir de kapının altı delik olsun. Ben oraya sırtımı yaslayacakmışım. Zaten de bulgurla yalnız kaldık.
İşte şimdi sıçtın mavi takım.
<laughs> Hadi bakayım.
Senin için geliyorum.
Gel! Şaka. Allah Kur'an çarpsın şaka. Beni çarpmayacağına söz ver. Özür dilerim. Özür dilerim. Ne yaptıysam özür dilerim. Her şey Özgür'ün kanalının daha da büyümesi için. Anladın mı bunu? Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Gidebilir miyim? Müsaade var mı? Dalga mı geçiyor kardeşim?
Gidebilir miyim?
Mavi takım.
Efendim.
Buradan kurtulmak istiyor musun?
Aslında ortam iyi. Hayır, kurtulmak istiyorum.
Seni duyamadım.
Kurtulmak istiyoruz. Ben istemiyorum, bulgur istiyor.
O zaman Bulgur'a son bir şans vereceğim.
Tamam.
Ama bunu iyi değerlendir.
Tamam aşko, sakin ol.
Odadan çık, ışıkları takip et.
Hadi gidelim.
İlerle.
Saçlarımı düzelteyim. Ölürsek falan da tipsiz ölmeyelim.
Sola dön.
Merdiven var ama dikkat et, tamam.
Merdiven var, dikkatli ol.
Ben söyledim çok tane. <laughs> Arkamdan bir şey geliyor. Aniden koşabilirim. Dikkat et kendine, tamam mı? İki tane top aldım elime, kafasına atarsam şimdi ağzıma sıçar, kesin atmayayım. Gelme arkamdan ya. Bak merdivendeyiz.
Ama bu sefer hızlı ol mavi takım.
Bir yerimiz kırılır. Hızlı ol diyor yavaş.
Çünkü bu sefer yakalarsan
Bulgur var. Bulgur. Arkadaşım yemin ederim testeresi var. Testeresi var.
Bacaklarını keseceğim.
Kameramız kırıldı. Suya beni çok korkuttular. Al bulgura iyi baktım makarna. Oh, iyi yapmış mıyım?
Biz kazandık arkadaşlar. <laughs> Videonun artık sonuna geldik. Biliyorsunuz videonun başında demiştik ki en fazla çığlık atan kaybeder. Yani 3 çığlık hakkımız vardı ama biz abarttık. Daha doğrusu Ahmet abarttı.
Ahmet bokunu çıkardığı için arkadaşlar
<laughs> Ahmet bokunu çıkarttığı için Ahmet elendi. Dolayısıyla biz Sıla'yla kazandık ama Sıla en az çığlık atan.
Evet.
Sıla hiç çığlık atmadın. Nasıl
tecrübeli ya birazcık.
Yarışma olunca atmıyorum.
olabiliyor böyle bir şey? <laughs>
Normalde girsem çok bağırırdım.
Benim de abimin korku evi olsa ben de çığlık atmam. Benim abim yok.
Ne alaka şimdi?
Benim de böyle, bir dakika, benim de böyle abim olsa ben de korkmaya alışırdım.
Burası abim korku evi mi?
Yes, işte doğru laf bu.
Aynen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıla'nın ve Ahmet'in kanallarını da açıklamaya bırakıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Yılbaşına kadar 1 milyon olmak için Winx dans totemi. Winx
Hadi 1, 2, 3.
Manifest.
tutuşunca 7 kere yapacağız o zaman.